Hanımlar beyler, yeni bölümümüzde karşınızdayız. Arkadaşlarımız Sigil'deki maceralarına devam ediyorlar. En son kavrulmuş ceset hanına girdiler. Ve orada deli deli tiplerle karşılaştılar.
Bir ceset kavruluyordu.
Yok, diğer delileri kastediyorum. <laughs>
Ha.
Ha, bizden bahsediyorsun.
Şişede durmayan.
Hayır ya, iki tiple de tanıştınız.
Tamam, onlar deli de biz daha deliyiz bence.
Bir önceki bölümü izleyin. Kim oldukları hakkında.
En normal onlar çıkıyor. Çünkü onlar bayağı keyif için dolaşıyorlarmış yani.
Ya evet, biri bira bardağı
Onlar yaşasın mantıklı şeyler.
<laughs>
Evet.
büyüklüğünde küçük bir şeytancık, bir imp Avernus'tan gelen. Bir tane de şişe içerisinde bir ışıklı bir adam. Küçük bir adam.
Bildiğin Navi.
Işıklı adam.
Adam çok heyecanlı taklalar atıyor.
Çocuk adam.
Çocuk adam.
Golarion yuhu diyor. Ve o sırada şeytanı sakinleştirmeye çalışıyor. Ya manyak, her şeyi anlatma bunlara ya diye o pandemonium'a falan girdi ya. Lan oğlum bak ondan sonrasını kesin söylemeyeceksin falan diye şişeyi dürtüyor.
Ben şöyle bir bayağı ilgili bir şekilde o boş sandalyeden birini çekip o şeye Golarion'u ve her şeyi anlatma hevesindekine. Çünkü belli ki o biraz daha az evil ve biraz daha eğlenceli bir tip. Diyorum, minicik bir bardağı varsa da biradan dolduracağım.
Bir damla.
Ha.
Ve o şey kendileri kadar işte bardaklar almışlar.
Ha,
Yani bildiğin
Onda
okey.
içiyorlar.
içiyorlar.
<laughs>
Kafa içine girip o yüzüyor arada falan.
Şişeyi ters sokuyor. <laughs>
<laughs>
Diye böyle hani harlı harlı anlatsın devam etsin diye şey yapıyorum.
Arkadaşımın diye şeytan şişeyi tutuyor.
Hı.
Arkadaşımın kusuruna bakmayın, biraz heyecanlı.
Şöyle parmağımla şöyle onu tutuyorum böyle.
Kendisi çünkü gerçek bir insan değil.
Ha.
Ha ne?
Bir homunculus, üretme insan.
Ha.
Simyanın mucizesi.
Hı.
Simya ne?
Aa, kimya gibi ama hokus pokuslu.
Sihirli kimya.
Olur, alırım.
Altın falan yapmaya çalışıyorlar.
Onu da alırım.
Altını geçtim. İnsan yaratıyorlar. Ve buradan da tanrıları sorgulayabiliriz.
Yaratıyorlar. Allah'a şirk koşuyorlar.
Tanrı nedir ki? Koştuk lan, daha ne yapalım, adam yarattık.
İşte onu diyorum, şirk koşmuşlar.
Şirk. Şirk happened.
Holy şirk. <laughs>
Şirk yapınız tabii ki yani.
Peki? Ya tamam, geri dön, her şeyi anlattın, nasıl geri döneceğimi anlatmadın ya.
Hı.
Ha işte orası çetrefilli.
Hala benim niye geri döneceğimi sorguluyorsun.
Hı. Anlat anlat.
Çok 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 şey bak, aramızdaki şey farkını, boyut farkını görüyorsun değil mi?
Çıtır pıtırlı.
Bu onu anlamak ne kadar barizse bence anlatacağın şeyi anlatabilmek de o kadar çetrefilli olmalı.
Biz buraya bir sanat galerisinden geldik. Gözümüzü açtığımızda Sigil'in sanat mahallesinde uyandık.
Peki geldiğiniz yerde de mi anlatan bir sanat galerisindeydiniz yoksa başka bir yerde miydiniz?
Yo.
Neredeydiniz?
Ya, Absalom diye bir kentteydik. Söylesek anlayacak mısın bilmiyorum.
Evet.
Ah!
Ben de oradaydım. Sonra bir uzay gemisine bindirdiler, buraya getirdiler.
Bir Golarion'un geleceğimi hiç şaşırmıyorum.
Tabii ki şaşırmazsın. Burada neden olmasın?
Uzay.
Ama işte ben aynı gemiyle geri dönemedim.
Bir dakika, bir dakika.
Kaldım burada ben.
Nenesine ne yaptın?
Ya uzay gemisine bindirdiler. Absalom'daydım. Getirdiler. Geri dönemedim sonra. Gemi sonra başka düzleme gitti. Ben burada kaldım.
Ya senin
Uzay gemisinin adı KFA 2500. Ama ben o zamanlar onun uzay gemisi olduğunu bilmiyordum. Düz gemi zannettim. Ondan sonrası oh ne biçim hikaye.
çocukken çiftlikte şey, eşek falan mı tepti? Kafanı falan.
Yo ben çiftlikte büyümedim ya. Şehirde büyüdüm ben.
Ters düşürmüşler.
Şehirde de şehir bir şey tepti.
Ters düşürmüşler.
Kafana bir şey oldu mu sen küçükken?
Hatırlamıyorum. Olmuş olabilir.
Olmuş.
Bir sürü şey açıklıyor galiba.
3 kere atmışlar, 2 kere tutmuşlar. <laughs>
Üçüncüyü tutsalardı böyle olmayacaktı işte bak. Üç.
Ha bir de düşürdükten sonra bir daha atmışlar.
Sekmiş ya da böyle.
Yeterince yamulmadı bu. <laughs>
Neyse ya tamam.
Bir de bu taraftan yamultu.
Evet, ne diyorduk?
Dönme çetrefilli diyorduk.
Evet.
Çıtır pıtırlı.
Sigil'in...
Hangi sanat galerisi dedin?
Vallahi o zaman çok bilmiyorduk ki Sigil'e geldiğimiz zaman.
Tarif edebilir misin hani yerini falan hatırlıyor musun? Mahallini hatırlıyor musun? Nasıl bir tipi vardı?
Yani evet, Katipler Mahallesi diyorlar oralara.
Hı.
Oradaki sanat galerilerinden biriydi. Hatırlayamıyorum o kadar.
Hmm.
Sonra?
Sonra ne olmuş?
Anlat.
Sigil'in yapısının farkındasınız herhalde.
Yani.
Halkalı.
Her bir nokta evrenin herhangi bir köşesine açılıyor. Ve her yer bir geçit olabilir. Ama sorun anahtarı bulmakta.
Ha, çok güzel. Anahtar.
Yok, bizde yok.
Bende bir tane var ama.
Farkındaysanız buradayız. Geri dönmedim.
Ben bir dakika ben aldım mı ya anahtarı hakikaten yanıma <laughs> diye böyle cepleri falan yok.
Anahtar?
<laughs> Evine annemler erken yatıyor abi.
Bende bir tane var ama. Taşı çıkarıyorum. Bende bir tane anahtarı var ama bunun için uygun anahtar deliğini bulamadım.
Aa, o ne? Şişe yuvarlanıyor.
Evet.
Daş o daş daş.
Vermem. Uzaktan bak.
Çok ilginç abi.
D ile.
Bakabilir miyim?
Uzaktan bak.
Uzaktan bakabilir miyim?
Tam uzaktan bak.
Ben yakınlaşıyorum.
Dokunmayacak kadar bak. Gösteriyorum böyle.
Dokunamıyor ki camın içinde. <laughs> Ting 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 camla vuruyor.
Tam gösteriyorum ya. Gösteriyorum. Bu Golarion'daki bir Erastil tapınağının zemininin taşının parçası. Çok uzun oldu ismi.
Ha.
Şu ölümsüz büyücü gibi. <laughs>
Biz ona kısaca taş diyoruz ama.
Daş.
Taş.
Daş.
Bu arada bu şeyin bunu bu daşın üzerindeki şeyi hani desen, tasarım, simge, şey, çizim herhangi bir şey varsa okey.
14. yüzyıl gotik. Nasıl? Bunu mu istiyorsun, anlamadım.
Yani üzerinde herhangi bir böyle ne bileyim bir işaret, simge, çizim falan böyle.
<laughs>
Yani mesela çini falan gibi böyle bir deseni vesairesi varsa bu sefer alıcı gözüyle inceliyorum. Çünkü ilk tanıştığımızda söylediklerini çok bir kale almıyordum açıkçası. He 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 he.
Ben hala almıyorum.
Ya şu boylarda aslında bütün olsaydı ama bu böyle kırılmış üçgen şu anda.
Aha.
Ve üzerinde bir zamanlar hani bir sir üzerinde hani bir desenler varmış ama artık bu hayvan gibi kullandığı için silinmiş. <laughs> Ya da eski bir tapınak diyor. Tapınağı sökmüş. Herhalde bir harabe olmalı. Yani öyle bir taş.
Yok ben sökmedim, o
Yani yapar.
Saçma sapan bir şey aslında yani böyle elinde gezdiriyor ama.
sökülüp cebime düştü.
Şeyden soracaktım, hani belki bir paralellik vardır ve işte böyle bunların çıktığı sanat galerisinin buna benzer bir hani zemini vardır veya Sicil'de böyle taşları olan başka bir yer vardır ve bunlar paraleldir birbirine.
Araştırma edebilir.
Artık yere bakarak gezineceğiz. <laughs>
Belki duvardadır.
Karaları
Yere bakan yürek yakan.
Belki duvar şeyidir bu sefer duvarı.
Neyse benim durumumdan daha kötü değilmiş orası. Şey daha iyi değilmiş burası.
Evet ben bu arada muhabbet artık böyle biraz tavsamaya başlayınca ona doğru bakıyorum o ne alemde.
Bu cüceyle öyle bir koyu sohbete girmiş ki.
Of anlatamam.
Şey bir de bunlar böyle içmişler, o sarı adamla beraber sarılmışlar böyle lay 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 lay.
Digi digi hold çalıyor.
Ah, adamın neden sarı oldu?
Sarılık olmuş.
Kükürtten yapılmış çünkü.
Gidip sorsam ya beyefendi niye bu kadar sarısınız falan diye.
Bilmem sen niye pes pembesin?
Benim cevabım verdi. <laughs>
Zaten ikinci sorum da o olacaktı. Evet lan ben niye bu kadar pembeyim? Lanet olsun adamım.
Sıcaktandır, sıcaktan.
Evet.
<laughs> İçerisi çok sıcak.
Gökyüzü neden mavi?
Babam böyle ya pasta yapmayı nereden öğrendi?
Abi beni
İşte bak sırası şimdiydi onun.
abi beni kurtarsanız hani goy goydan.
Evet ya artık şey yapalım.
<laughs> Yani
<laughs> Önce kendimizi kurtarmamız lazım.
<laughs> Bakıyor musun böyle bakışlar atıyor musun yoksa eğleniyor gibi bir halin mi var?
abi bir attığım için hiçbir fikrim yok yani bayağı dinliyorum hani. Neden dinlediğimi de bilmiyorum ama dinliyorum ben.
Kapıldın ya.
He.
Adamların karizmaları senden yüksekmiş, kapıldın yani. Yüksek olamaz, nasıl 15?
Yani <laughs> ya,
Düş abi
<laughs>
lütfen.
bu arada barmenlik sonuçta güven, özveri ve tecrübe isteyen bir iş.
Boşluğuna gelmiş.
O adamda ne dil vardır? Herif şeytanlara eğiliyor.
Proficiency yüksekmiş yani.
Aha aynen oradan gelen artı bonusla.
Tabii.
Tabii level'ı kaçsa artık eski bir macera.
Hı.
<laughs>
Tabii abi 50 senedir mi 60 senedir mi şeytan eğiliyor herif yani.
Aynen öyle, demonlarla uğraşıyor burada.
Evet.
Orada kavga edenler ayırıyor. Şşt, o uslu olun oğlum falan diye tokat atıyor bir tanesi. <laughs> Falan yapıyor.
Lan şeytana tokat atıyor. Nasıl bir
Su falan döküyor
<laughs>
yaratıksın sen?
böyle.
Nasıl bir yaratıksın sen?
Abi şeytanların bile müdavimi olduğu barlar vardır.
Evet, ne yapıyoruz? Hadi hızlanalım ya. Bu handa çok oyalandık.
Aynen.
Ben bir şey yapamıyorum ya. Ben hiçbir şey anlamadım anlattıklarından.
Peki o zaman bize bu hangi sanat galerisi olduğunu söyleyebilecek misiniz?
Hayır.
Peki o zaman.
Peki.
<laughs>
Onun taşıdığı zımbırtı da size tanıdık geliyor mu?
O ne?
Taş.
Ha ya.
Taş.
14. yüzyıl gotik bilmiyorum.
Peki abi bunlardan böyle başka türlü bir şey çıkacak gibi mi?
Ya adamlar boş bilgi kutuları ikisi de.
İyi.
Tamam, boş bilgi gibi boş bilgi. Güzel kardeşim, ben sana bir şey sorabilir miyim?
Hangisine soruyorsun? İki tane.
İkisi de genel olarak.
Güzel kardeşlerim.
Güzel kardeşlerim.
Güzel kardeşlerim,
Minik kardeşlerim.
Kardeşlerim.
minnoşlarım.
Yurttaşlar.
Cüce beyler.
Ay söyleme utanıyorum diye şişe takla atıyor.
Küçük adamlar.
Aa, bir şey soracağım. Perimen'i tanıyor musunuz acaba?
Ne?
Peri.
Peri mi?
Evet, Peri.
Şişeyi susturuyor. Ne oldu?
Bir tanesiyle birazcık şahsi bir meselem var da. Bayağı şahsi.
Buradan perilerin diyarlarına açılan geçitler olduğunu duymuştum.
Çok güzel. Geçitler hakkında bilgi alabilir miyim?
Bilmiyorum.
Ha, siz gittiniz mi hiç o tarafa?
Ya biz dış düzlemlerde gezdik.
Aa,
İç düzlemlere girmedik.
Peki bilebilecek kimseyi biliyor musun?
ay.
Bilmem. Sor istersen şeytanlara. Şeytanlar bilgi bilirler. Ama karşılığında.
Ay, onlarla da hiç konuşasım yok. Hepsi zaten karşılığında. Yani annemin adını alır yani, onu söyleyeyim.
<laughs> Annemin kızlık soyadını bile alır, ne diyorsun?
<laughs> Komple.
Bu bilgiyi ama öğrenebilirim.
Karşılığında ne istiyorsun?
Bir kontrat imzalayacağız.
Hay ne tür bir kontrattan bahsediyoruz acaba?
Woo! Bir cehennem kontratı.
Çok geç kaldın, verecek bir şeyim yok.
Hadi ruhunu mu sattın?
Yani bir ben var, benden içeri öyle bir ben yok işte yani.
O kadar pahalı değildir bu bilgi ya.
Mesele o.
Ya bak, direkt peri diyarına
Abi.
Uzaktayım ya ben.
Geldim yanında.
açılan geçit mi istiyorsun?
Ha.
Abi.
Heh.
Abi. Sen burada muhabbete daldın da bunlar yine.
Yoksa o perinin kendisini mi istiyorsun?
O perinin tercihen kellesi ve ismini istiyorum ama yani.
O zaman
İşte onu bulmak zor olur.
İşte.
Abi.
Ben de bulabilecek yöntem arıyorum.
Allah'ım minnacık böyle impine çalışıp seninle bir anlaşma yapalım mı falan demeye başladı.
Hayır, öğrenirim ama verecek bir şeyim yok dedim.
Yürü.
O perinin ismini sana vereyim. Bir şekilde alabilirsem.
diyeyim.
Tabii bunun için benim başarılı olmam gerekiyor.
Ne oldu?
Kopup gelmek istiyorum. Gelip beni uyardı çünkü.
Ha tamam.
Çek atayım yoksa
Devam edin abi siz.
Yok yok, gerek yok, çıkabilirsin ya.
Devam edin abi siz.
ben konuşurken yo o gitti.
Aa ablacığım ne oluyor ya?
Bana haber verdi. Dürttü. Ben baktım onlar orada konuşuyor. Gittim hani konuştuğu şeyi falan söylüyor. Ne yapıyorsunuz ya sabahtan beri?
Biralar nerede?
Bir dur güzel kardeşim ya. Hı.
Karıştırma kardeşim ya. Ya diye bir kağıt çıkarıyor.
Oo, ne yapıyorsun?
Yalnız bizim durumumuz birazcık çok değişken ve artı şu anki durumum yüzünden söylediğim şeyi uygulamak zorundayım.
Elimiz darda.
Yani yazmana gerek yok.
Bana bir kapora vermen lazım ki ben araştırmaya başlayayım.
İşte kaparo ben kazandığım zaman senin de kazanacak olman. İnanın bana yeterince kazık yedim ve bu yüzden bu kazığı daha düzgün bir şekilde yemek istiyorum. Teşekkürler.
Ben bunu öğreneceğim. Öğrendiğim zaman bu kağıt imzalanacak.
Ben de işte o periyi getireyim. Ona zorla imzalatmanı sağlayacağım.
Uhu, kağıt imzalanıyor. Şişedeki adam çok sevindi.
Kağıtta ne yazdığına bakaydın ya.
Bundan daha önce imzalamıştık. Çok eğlenceli, ruhları çalıyoruz. İhi.
İşte benim ruhum yok şu anda o yüzden. Da biraz sıkıntı.
Verecek bir şey buluruz.
İşte ben de benim adımı çalan perinin gerçek ismini sana vereyim diyorum bunun karşılığında. Ben kendi adımı alayım, onunkini de sana vereyim.
Ben işin zorluğuna göre bulduğum zaman seni bulacağım. Ona göre bir fiyat biçeceğim.
Ona göre ben de kabul etmek veya reddetmek hakkına sahibim. Eğer reddedersen bilgi vermek zorunda değilsin.
Tamam. Anlaştık. Şeytan sözü.
Yine de sen dokunma da.
Ben de işte dokunmayayım diyordum.
Mesleki deformasyon olabilir ama belki bir de şey de var. Klerik olduğu için karakter ve karşıdaki de bir demon ve sözleşme çıkarttığı için bundan hiç iyi bir şey olacağını düşünmediğim için müdahale etmek isteği duydum. Ve sonra çok karlı çıktım zaten bu müdahaleyle.
Biraz tükürdüm.
Avukatı mısın oğlum sen?
Evet.
Galiba.
Bana
Yani teknik olarak evet. Hani avukat...
şimdi şeyim ya, neutral good'um ya.
Saygılar abi.
Yani şöyle bir bakıyorum.
Uhu bir cüce gelmiş. Şişe geliyor sana dang diye vuruyor.
Zlomps.
Tutuyorum böyle.
Uhu içinde titreşiyor. Işık saçıyor.
Sen bunu satıyor musun?
O satılık değil ya, o bir canlı.
Ha, alıp götürebiliyoruz yani.
Kendi isterse iradesi var.
Geleceksin mi?
Evet.
Aldım. Gidiyorum.
<laughs> Okey. <laughs> Inventory'e homunculus.
<laughs> Şişe içinde.
Yazıyor mu abi?
Yaz yaz. İnventory'e yazıyor ya.
<laughs> Nereye yazacağım?
Hani takım arkadaşlarına yazacak hali yok ya parti.
Yani bir şey geliyor yalnız.
Abi sen ne yaptın az önce?
<laughs> Bu ses oluyor.
Geleceğim dedi, geldi. Şey, bu arada şey meta olarak söylüyorum.
Eğlenceli.
Hani deminki konuşmadan dolayı beynim biraz şey olduğu için <laughs> biraz kendime gelmem şey olacak ya.
Bir de çaktılar buna bağ birasını.
Ha, aynen.
Neyse bari iyi madem geliyorsan merhaba, adın ne senin?
Benim adım Çocuk Adam. Limon ister misin çocuk adam?
Merhaba çocuk adam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Limon ister misin?
<laughs> Limon sıkıyoruz abi şişeye.
İsterim. İsterim, çok severim. Yalıyor.
Bir şat da tekila. <laughs> Hayır.
<laughs>
Abi şöyle, şimdi biraz önce hani gittik gördük ya, bu ya şişe mi uçuyor bu içindeyken nasıl bu havada kalıyor bu alet? Abi bakayım ben.
Şişe uçuyor, bu da içinde uçuyor.
İkisi de
İkisi de
Bir çeşit büyü
birlikte.
ayrı ayrı havadalar yani.
olsa gerek. Ha evet.
İkisi ayrı bir sınırlarında.
Peki neyse ya. Ya üstüme bağlayayım böyle fener gibi dedim de neyse boş bırakıyorum yanında hadi diye.
Sallanıyor. Dancing Lights gibi böyle.
Hı.
İyi bak, yapmama kalmadı, gerek kalmadı. Permanent Dancing Lights takıl.
Sizin olayınız nedir? Aa ne güzel bir giriş yaptık ya, dur. <laughs> Hadi karakterleri tanıtalım. <laughs> Ve bunu gelecek bölüm yapalım. Bitti.